Herkese merhabalar. Bugün sizlere Efeler Mahallesi'nde yüksek giriş köşe konumda geniş bahçe alanına sahip iki milyon dokuz yüz yetmiş beş bin T L'den pazarlıklı bir artı bir açık mutfaklı elli metre kullanım alanına sahip, ister yazlık isterseniz yaz kış kalabileceğiniz güzel bir mühitte güzel bir lokasyona sahip, ihtiyaçlarınız yürüme mesafesinde güzel bir daireyle karşınızdayız bugün. Ortalama iki buçuk katlı bir bina burası. Kapalı otoparkımız mevcut. Ee, yaş olarak bakıldığında iki yaşında bir bina burası. Her bir giriş kattaki dairelerin hepsi müstakil girişli. Burada bir bahçe alanını gösteriyorum sizlere. L tarzında bir bahçe bölümümüz var. Görebiliyorsunuz, oldukça kullanışlı bir bahçe alanına sahip burası. Burada da bir veranda bölümümüz var. Tamamen batı ve kuzey cepheli bir daire. Yer ve lokasyon olarak bakıldığında Didim Efeler Mahallesi'nde yerleşkenin olduğu bir bölgede ihtiyaç duyabileceğiniz okullara, anaokullarına, liseye, marketlere ihtiyaç sahibi olabileceğiniz eczanelere, küçük marketlere, resmi kurumlara istediğiniz gibi yürüyerek gidebilirsiniz buradan. Güzel bir lokasyona sahip dairemizin konum olarak bakıldığında. Evet, şu anda sizlerle beraber dairemize giriş yapıyoruz. Güzel bir koridor bölümümüz var burada. Kullanışlı bir koridor bölümümüz var. Hemen sağ tarafta salon mutfak bölümümüz var burada. Sol tarafta da kullanışlı bir yatak odası bölümümüz var. Yerler tamamen beyaz tonlarda fayanslar tercih etmişler. Evet, sizlere şu anda salon bölümünü gösteriyorum. Dikdörtgen tarzında güzel bir salon bölümümüz var. Yerler laminat parkeli. Tamamen beyaz tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Ee, gömme ledlerimiz mevcut. Güzel bir aydınlatmamız var. L, L tarzında bir açık mutfak bölümümüz var burada. Hemen dış verandaya da çıkış için bir kapı yapmışlar salondan. Burada da bir sürmeli penceremiz var. T V yerimiz hazır, görebiliyorsunuz. Kullanışlı bir salon bölümümüz. Bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz buraya. Kalorifer yerlerimiz hazır. Ve şu anda sizlere dairemizin banyo ve W C bölümünü gösteriyorum. Karşımızda bir Hilton lavabomuz var. Ayna dolabıyla beraber. Asmalı bir W C bölümümüz, duşakabin alanımız, bir havalandırmamız. Burada çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Oldukça kullanışlı büyük ve de göze hitap eden bir banyo W C bölümümüz var burada.
Evet, şu anda sizlere son olarak yatak odası bölümü gösteriyorum. Batı cepheli bir yatak odası bölümü burası. Yerler laminat parkeli. Beyaz tonda da renklerin hakim olduğu bir renk tercihi yapmışlar buranın müteahhit firması. Bir penceremiz var. Kalorifer yerlerimiz hazır. Güzel, temiz bir daire burası. Oturuma hazır. Lokasyonu güzel, yeri konumu güzel. Bölgeye fiyat bakımından güzel bir fiyatımız mevcut. İskanımız hazır. Pazarlığı mevcut olan bir yer burası. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim.